Merkeze bağlı BEYDALI Köyü mezarlığında çevre düzenlemesi yapıldı. BEYDALI Köyü muhtarı Gülizar Demirpolat, mezarlığın çalışmalar sonucu yeni bir görünüme kavuştuğunu söyledi. Merkeze bağlı BEYDALI Köyü mezarlığında çevre düzenlemesi yapıldı. BEYDALI Köyü'nde bulunan mezarlığın etrafı tel örgülerle çevrilirken mezarlıkta temizlik çalışması da gerçekleştirildi. BEYDALI Köyü muhtarı Gülizar Demirpolat, mezarlıkta gerçekleşen çalışmalar hakkında bilgiler vererek emeği geçenlere teşekkür etti.
BEYDALI köyümüzde yine güzel bir çalışma içerisindeyiz. Köyümüzün kabristanının çevre düzenlemesini yapıyoruz. Kurumuş ağaçlar temizlendi, kurumuş dallar, otlar temizlendi. Güzel tel örgüyle, beton direklerle çevrildi. Çok temiz, güzel bir alan açıldı. Köyümüzün kabristanı daha sonra bu işler bittikten sonra yeşillendireceğiz, ağaçlandıracağız. Ben bu arada emeği geçen Sayın Müdürümüz Can Bey'e teşekkür ediyorum. Ali Şiş Bey'e, Genel Sekreterimize çok teşekkür ediyorum. Sayın Valimize çok çok teşekkür ediyorum. Burada çalışan ekibimize çok teşekkür ediyorum. Emeği